Şehit olan polisimiz Şeyda Yılmaz ve Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit düşen kahraman askerimiz Piyade Sözleşme, Sözleşmeli Er Maşallah Abaka'ya Allah'tan rahmet, ailesine ve aziz Türk milletine başsağlığı diliyoruz. Yaralı polis memurumuz Kürşat Hakkı Sarıtepe'ye ise acil şifalar dileriz. Değerli basın mensupları, AK Parti olarak her alanda eser ve hizmet siyaseti ekseninde Türkiye'yi daima ileri götüren, milletimizin ihtiyaçlarını gidermeye, hayat standartlarını yükseltecek, yükseltmeyi gözeten reformlar yapıyoruz ve yapmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz, enflasyonla mücadelede geldiğimiz noktayı tarif ederken, yıl sonunda enflasyonun yüzde kırk bir buçuk seviyelerine düşeceğini ifade etmişlerdir. Bunun yanı sıra dünyada kredi oranlarının artırılmadığı tek ülke Türkiye olmuştur. Bu durum Türkiye ekonomisinin belirlenen hedeflere doğru sağlam adımlarla ilerlediğinin bir göstergesidir. Yine Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in de dediği gibi vergide adaleti sağlamaya yönelik olan çalışmalarımız devam ettirilmektedir. Hiçbir vatandaşını mağdur etmeden her türlü konuda adaleti sağlayan hükümetimiz bir yandan vergi kaçaklarını engelleyerek milletin ve Beytülmal'in kaynaklarını kastedenlerin peşine düşüyor ve cezalandırıyor. Bir yandan da vergi gelirlerini artırmak ve vergiyi yaymak konusunda gayret gösteriyor. Buradaki en önemli husus ise ülkemizin vergi sistemini daha adil ve şeffaf hale getirerek Türkiye'nin mali disiplinini koruma çabasıdır. Sosyal politikalarımız. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız ve hemşerimiz Sayın Mahinur Özdemir Göktaş, Aile ve Gençlik Fonu aracılığıyla on iki bin beş yüz on dokuz genç çiftçimize destek olunduğunu açıklamıştır. Bu çiftçilerden üç bin dokuz yüz altmış üçü kredi alarak evlilik yolunda önemli bir adım atmışlar ve aile kurmuşlardır. Gençlerimizin yuva kurmasına vesile olmak bizim için büyük bir gururdur. Geçtiğimiz haftada yap-, yaptığımız basın toplantısında bu alanda verilen krediler konusunda da bir bilgilendirme yapmıştık. Geçtiğimiz on dokuz Eylül kahraman gazilerimizin günüydü ve kendilerini kutladık. Hakka yürüyen gazilerimizi rahmetle andık. Yeri gelmişken belirtmek isteriz ki AK Teşkilatlar olarak hem de AK Parti hükümetimizin kırmızı çizgisi olan şehit yakını, gazi ve gazi yakınlarımızı da unutmuyoruz. Bugüne kadar elli bin altı yüz otuz şehit yakını, gazi ve gazi yakınımızı kamuda istihdam ettik. Bunların Bunlara olan vefa borcumuzu ödemenin belki küçük bir yoludur bu. Milletimizin, milletimizin bize emanet ettiği bu kahramanlarımızın hak ettikleri saygıyı ve değeri görmeleri bizim en büyük sorumluluğumuz ve üzerimizdeki emanettir. İstihdam ve sosyal güvenlik. Hükümetimiz ve bakanlığımız gençlerimiz için önemli bir konu olan ülkemizdeki genç nüfusun yeni geliştirdiğimiz projelerimizle işsizlik sorununu ortadan kaldırmak için önemli çalışmalar yürütmektedir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan'ın da belirttiği gibi gençlerimizin iş gücünün artması amacıyla çok çeşitli projeler geliştirilmekte. Kamu kurumlarının ihtiyaçlarını karşılamak ve istihdam alanında bir rahatlama yaratmak amacıyla duyurulan İ U P ve T Y P kapsamında da çok sayıda vatandaşımız işe ve gelire kavuşmuş olacaktır. Son olarak Milli Eğitim Bakanlığımız nezdindeki okulların acil ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla ilimiz kapsamında üç yüz on kişinin istihdam edileceği bir T Y P projesi de duyurulmuştur. AK Parti hükümetimiz tüm vatandaşlarımızı adaletli bir şekilde sağduyu anlayışıyla herkesin eşit imkanlara sahip olduğu bir Türkiye'yi daha da ileri taşımak adına var gücüyle çalışmaya devam edecektir. Biraz da yerel gündeme gelelim. AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı olarak yoğun çalışma temposu ile faaliyetlerimiz, faaliyetlerimize geçtiğimiz haftada devam ettik. on sekiz ilçemizde Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımız tarafından düzenlenen Türkiye Buluşmaları programlarını tamamladık. Çevre Şehircilik ve Kültürden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve Samsun Milletvekilimiz Çiğdem Karaaslan Hanımefendi'yi şehrimizde ağırladık. on yedi ilçemizde çevre illerden gelen milletvekillerimizle birlikte esnaflarımızı, hemşehrilerimizi ziyaret ederek taleplerini dinledik. Günün anlam ve önemine uygun olarak bugün de yani on dokuz Eylül Gaziler Günü münasebetiyle Muharip Gaziler Derneği'ni, AFSÜ Tıp Fakültesi'nin Palyatif Bakım Merkezi'ni ve buradaki hasta kardeşlerimizi ziyaret ettik. Akabinde esnaflarımızı ziyaret ederek dertlerini dinledik. Hasta ve kimsesiz vatandaşlarımızın evlerine giderek ihtiyaçlarını giderdik, dualarını aldık. Akabinde tarihi ve kültürü geniş olan bir tarih şehri olan Afyonkarahisar'ımızın çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapan Ayazini beldesindeki, e, tarihi eserlerin yanı başında bir gençlik buluşması organize ettik ve ilimize gelen on yedi milletvekilimizle de burada aynı zamanda bir tanıtım faaliyeti gerçekleştirmiş olduk.
Bu arada sekizinci olağan kongre sürecimizin başlamasıyla birlikte AK Parti Afyonkarahisar İl Teşkilatı olarak yoğun bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta sonunda teşkilat mensuplarımızın yoğun katılımlarıyla delege seçimlerimizi on sekiz ilçemizde tamamladık. Tüm teşkilatımızın delege seçimlerine yüksek oranda katılım sağlamış olması, parti içi demokrasi anlayışımızın ne derece yukarıda olduğunu bizlere bir kez daha göstermiş oldu. Kıymetli basın mensuplarımız, son günlerde yerel basında ve ulusal basında geniş yer alan haberleri hayretle ve üzülerek takip ediyoruz. Evliya Çelebi Afyon'u anlatırken münevver ve ruhani bir şehir diye tarif ediyor. Münevver Afyonkarahisar insanının bunları hak etmediğini ve ruhani şehrin, bu ruhani şehrin isminin rüşvet, şantaj ve ayak oyunlarıyla dolu haberlerde geçmesini kabullenemediğimizi belirtmek istiyoruz. Ancak ne yazık ki bu haberlerin doğru olmadığını anlatarak şehrin ve kendilerinin itibarını korumak varken bu haberi yapan gazetecilere, bu haberle ilgili yorum yapan insanlara hücum edildiğini üzülerek görüyor ve Yavuz hırsız misali ev sahibini bastırmaya çalışan ilgilileri esefle takip ediyoruz. Bu ve benzeri haberlerin kaynağının bizatihi kendi içlerinden çıkmış olması, buna getirilen açıklama ve yalanlamaların ise çuvala sığmayan mızrak misali sırıttığını gözlemliyoruz. Bu işin izahını yapmak zorunda olan, buna mecbur olan, bu şehre bir açıklama veya özür borçlu olanların son derece trajik bir biçimde laf yetiştirmeye, hatta çocukça laf sokmaya çalışmalarını son derece acıklı buluyor, İlimizin imajı için olabildiğince yıpratıcı ve acemice bulduğumuzu da belirtmek istiyoruz. Henüz yolun başında bu denli yozlaşanların sürelerini nasıl tamamlayabileceği merak konusudur. Umarız ki bu maceranın sonu karakolda bitmez. Bunu gerçekten istemediğimizi, bu şehrin bu tür konularla gündeme gelmesinden rahatsızlık duyduğumuzu samimiyetle bir kez daha tekrar ediyoruz. Bir başka komedi ise önceki dönem belediye başkanımız Burhanettin Çoban tarafından yapımı iki bin on dokuz yılında tamamlanmış bir binanın sanki yeni baştan kendilerince yapılmış gibi kurdelasının kesilerek açılışının yapılmasıdır. Burada tek teselli binanın tabelasına şehit öğretmen Şenay Aybike Yalçın'ın isminin yazılmış olması.
AK Parti Afyonkarahisar İl Teşkilatı olarak şehrimizi ve hemşehrilerimizi ilgilendiren her hususun takipçisi olduğumuzu, her gün ve her saat bunun için çalıştığımızı, yeni projelerin hayata geçirmek, yeni projeleri hayata geçirmek, devam etmekte olan projelerin bir an önce tamamlanabilmesi için elimizden geleni yaptığımızı, her konuda halkımızın içinde ve yanında olduğumuzu saygılarımızla bildiririz. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Soru.
Sorusu olan varsa.
Çok teşekkür ederiz. Bu yoğun katılımınız, ilginiz. Afyonkarahisar hakikaten sizlerle münevver bir şehir. İstiklal Harbi'nde bile gazete çıkarmaya ara vermeyen üç şehirden bir tanesi. Yani Afyon'u böyle neşeledikçe gurur duyacağımız bir şey, bir manzara, bir haber, bir özellik çıkıyor. Ama biz niye, ne yazık ki bunlara çok alışkın olduğumuz için belki bunları bir türlü şey yapamıyoruz.
Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'nın size bir göndermesi vardı. Onunla ilgili cevap verecek misiniz?
Ben bu, burada cevap verdiğimi düşünüyorum.
Geçmiş yirmi yılı araştıralım. Ee, isterseniz biz de son altı ay araştıralım diye böyle bir söylemde
Ee, ben, ben bu açıklamada gereken cevabı verdim. Ee, o dönemde basın vardı. yirmi yıldır bu ülkede basın var. yirmi yıldır bu ülkede muhalefet var. yirmi yıldır bu ülkede yargı var. Yani bu konuda yirmi yıldır görevimizi yapmadık itirafında bulunmak istiyorlarsa bir diyeceğimiz yoktur. Ama bugün e, gündeme gelen konuları örtbas etmek için e, bu, bu gündeme getiriliyorsa komiktir ve yazıktır.
Başkanım de Afbel'den çıkartılan işçiler var. Ee, size de baş- başvurduklarını söylediler. Basın mensuplarına da başvuruyorlar. Bu konuda sizin bir girişiminiz olacak mı veya konuyu ilgilendirdiniz mi?
Şimdi e, yani her belediyenin, her kuruluşun bir istihdam politikası olabilir. Bu konuda yönetici bazında e, istedikleriyle çalışmak konusunda da e, bir takdir hakları bulunduğunu kabul ederim. Ancak e, ekmeğinin derdinde peşinde olan e, normal işçiler, memurlarla uğraşılıyor olması gerçekten vahim bir durum. E, bu konuda e, son zamanlarda sadece Afyonkarahisar değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, belediyesini kazandığı e, birçok şehirde benzeri toplu işten çıkarmaların olduğu biliniyor.
Buna ilişkin e, bir ihlal kararı elimize ulaştı. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bunun e, bir ihlal olduğunu, bir insan hakları ihlali olduğunu e, bir kararında belirtti. Ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu S G K da eğer siyasi saiklerle yapılıyorsa, siyasi aidiyetten, aidiyetten dolayı e, bir işten çıkarma varsa, toplu işten çıkarma, e, bunun ayrımcılık yasağının konusu olduğunu belirten bir açıklama yaptı. E, arkadaşlar sadece bir iş kanunu ihlali değildir toplu işten çıkarmalar. Aynı zamanda bir insan hakkı ihlalidir. Dolayısıyla bu ihlal Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nu ilgilendirir. Ee, aynı zamanda Ombudsmanlık Kurumu olarak bildiğimiz e, idari hususlarda e, görevi şey yapan, bir arabuluculuk yapmak e, olan kurumumuzu ilgilendirir. Anayasa Mahkemesi'ni ilgilendirir ve Türk Ceza Kanunu'ndaki ayrımcılık yasağını ihlal ediyorsa savcılarımızı ve yargıyı da ilgilendirir. Yani bu sadece işten çıkarttık, aç davanı, kıdem tazminat hak edebilirsen al meselesi değildir. Artık bu sayıları yüzleri aşmış, yüzlerce diye ifade edebileceğimiz e, ve her birinin evinde bir dram, bir trajedi yaşanmasına vesile olmuş. Kimisi üç aylık evliyken kapının önüne bırakılıp işsiz bırakılmış. Kimisi engelli e, durumdayken işsiz kalmış. Efendim kimisi e, e, annesinin babasının siyasi aidiyetinden dolayı kapının önüne konulmuş. Bakın kendisinden bahsetmiyorum. Yakınlarının e, siyasi konumlarından dolayı e, işten çıkartılmış çok sayıda insanın hikayesi bize ulaştı. Bu konuda e, özellikle avukatlarımız yani bireysel olarak bunların e, davalarını üstlendiler, yürütüyorlar. Ama aynı zamanda bunların bir toplu işten çıkarma, bir maksada mebni, bir maksada yönelik toplu işten çıkartma e, eylemi olduğundan artık kuşku duyulmayacak şekilde net bir e, manzara ortaya çıktığı için biz bunları toplayıp e, işte başta Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu olmak üzere ilgili mercilere ileteceğimizde basın kurum, yani siz basın mensupları aracılığıyla duyurmak isteriz.
Başkanım, ben bir şey sorabilir miyim? Başkanım, geçtiğimiz günlerde e, Anadolu Ajansı'nın personeli başta olmak üzere e, ardından Ahmet Uçmak, e, ben ve en son olarak da İhlas Haber Ajansı muhabiri Gökten Ceylan'ın e, görevini yerine getirmeme adına engelleme e, teşkil edildi. Bu konuda bizim basın cemiyetleri tarafından da açıklamalarda bulunuldu. E, Sayın Başkanım, AK Parti İl Başkanlığı olarak siz daha yeni göreve geldiniz. Yaklaşık iki senedir, son iki yıldır basının üzerinde gerçekten çok şiddetli bir şekilde engelleme var. Bu konuda neler söylemek istiyorsunuz? Basın sizce özgür olabilir mi? Bizler Afyonkarahisar'da görevimizi layıkıyla yapabilir miyiz?
Bu konuda basın özgür olmak zorundadır.
Özgür olmayan basın zaten yani anayasada tanımlanan şekilde bir basın değildir zaten. O bir bülten e, şeyidir, e, mensubudur. Biz e, bu konuda mevzuatımızın, e, yasal düzenlemelerimizin e, basını özgür kıldığını düşünüyoruz. Ancak tabii bunu insanlar uyguluyor. <clears throat> Bu konuda eğer basını engelleyen uygulamalar varsa biz bunun karşısındayız ve bunun ortadan kaldırılması için de her türlü e, çabayı destekleyeceğiz. Onu yani daha önce görevimde de e, defalarca belirtmiştim. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Yani basın e, ister muhalif olsun, ister başka türlü konumlansın, siyasi görüşü ne olursa olsun, eğer hakikatleri ifade ediyorsa, e, belgelerle konuşuyorsa bunun engellenmesi aynı zamanda bir suçtur. Tabii ki bu engellemenin yanında olmak da mümkün değil. Ne insan insani olarak ne hukuki olarak. Bu konuda yani genel olarak bir düzenleme gerek, gerekiyorsa, gerektiriyorsa bu konuyu gündeme getiririz. Özel olarak bir şahsi uygulamadan kaynaklanıyorsa bunu engellemek elimizdeyse, mümkünse bunun için gayret gösteririz. Sizin bu konuda şahsi bir yardım talebiniz olursa da her bir basın mensubumuzun yanında hukuken, fiilen var olduğumuzu gösteririz. Bu konuda samimiyiz. Samimi olduğumuzda her fırsatta göstereceğiz.
Çok sağ olun. Teşekkürler başkanım.
Başkanım hatta yani belki kameralar bitti de sizin baro başkanı iken daha AK Parti başkanı atanmadan önce bir başarınız vardı. Neydi? İşte e, kamu görevlisinin görüntüsünün çekilmesiyle alakalı e, Emniyet Müdürlüğü'nün yasaklaması vardı. Barolar buna müracaat ettiler ve e, güvenlik görevlisi de olsa görüntü çekilebilir. Bunu bir mazeret olmaz diye bir karar çıkmıştı. Bunu basın için uygulatsak daha da iyi olur. Çünkü mesela Gökmen arkadaşımızın gör, gördüğüm kadarıyla şöyle bir şey olmuştu. Bir trafik kazası, sıradan bir asayiş olayı. E, onu çekerken şey oluyor, müdahale ediliyor.
Engelleme.
Ve e, yaralılar ayrı şeyler, sağlık görevlisi engellemeye çalışıyor aslında.
Yani bu konuyu ben e, gündeme getireceğim. Yani bu konuda özel olarak ilet, iletirseniz uygulamadan kaynaklı bir yanlışlık olduğunda bunu biz tabii her siyasi partinin bu konuda bürokratlarla e, görüşerek e, yani böyle bir diyalog neticesinde bir doğruyu uygulatma ya da bir yanlış giderme gibi bir görevi vardır. Ancak hukukçu kimliğimle e, bunu sağlamak için elimden geleni yapacağımız huzurunuza söz veriyorum. Bu konuda yani vatandaşın bile görüntü alması bir hak ve özgürlükse e, işi haber üretmek olan gazetecinin e, bu konuda engellenmemesi, yani bu özgürlüğünü kullanması tabii ki çok daha önde olan bir haktır. Yani bunu tartışmanın bile abes olduğunu düşünüyorum. Yani bu tartışmaya kapalı bir konudur. E, demokratik, özgür bir ülke olan Türkiye'de basın serbestçe görevini yerine getirecektir.
Turgay Bey, okullarda çalışan, iş gücü kapsamında çalışan personel maalesef işbaşı yapmadılar. Birçok okul şu anda personel yok. Bunun da sebebi haftada üç gün, yani ücret karşılığında sigortası olmasından dolayı. Bununla ilgili şu anda okullarda tabiri caizse e, pislik akıyor, yani temizlik yapılamıyor. Okul müdürleri zorlanıyor, okul aile büyükleri zorlanıyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? üç yüz on dediniz, ben şu anda on kişi bile çalıştığını tahmin etmiyorum.
Ahmet abi haklısınız. Bu konuda e, İ Y Ü P uygulamasıyla haftanın üç günü bir personel istihdamı gerçekleşmişti. Ancak tabii diyorum ya, yani AK Parti hükümeti hızlı refleks alabilme konusunda hala çok şey. Yani şu, şu anda son derece zinde. Bu uygulamanın okullardaki problemi çözmediği anlaşılmış olacak ki e, bugün itibariyle bugün itibariyle açıklaması yapıldı. Türkiye çapında otuz bin personel T Y P kapsamında haftanın tüm günü çalışacak. Afyon'a da bu şeyden üç yüz on personel e, düştü payına. Yani bunun duyurusu yapıldı. Başvurular alınıp derhal e, yine noter kurasıyla herhangi bir e, bir adam kayırması, bir e, haksızlık olmama, olmayacak şekilde e, bu üç yüz on personel derhal istihdam edilip okullara dağıtılacak. Bu bahsettiğiniz problem yani en çok yaşanan okullardan başlamak üzere çözülecek inşallah. Yani dediğim gibi İ Y Ü P uygulaması iyi niyet çok daha, yani T Y P uygulamasından çok daha fazla personel şey yapıldı, e, alındı. Ama özellikle okullar özelinde e, bu eksikliği gidermek için yeniden T Y P uygulamasından yani bugün itibariyle Türkiye çapında otuz bin e, personel daha istihdam edilecek.
İnşallah diyorum.
Yani okullar gerçekten e, bizim için önemli. Bu konuda sadece temizliğini önemsemiyoruz. Okul çıkışlarındaki güvenliği de önemsiyoruz. Özellikle şehir merkezinde e, yani yola kenar kapısı olan, hemen çocukların çıkar çıkmaz araçlarla muhatap olduğu okullarda da bu güvenliğin sağlanma, sağlanması için hem Milli Eğitim İl Müdürümüz hem Emniyet Müdürümüzle görüşmeler yaptık. Bu konuda e, sahadan arkadaşların getirdiği bilgiler, bazen gazeteci arkadaşlarımızın bize aktardığı e, bu verileri hızlı bir şekilde değerlendiriyoruz ve yani e, ilimiz e, bünyesinde e, kısa sürede, yani aynı gün mümkünse bu sorunu ortadan kaldıracak girişimlerde bulunuyoruz. O konuda tabii ki haber yapmak için bunlar e, sizin elinize gelebilir ama aynı zamanda bu problemin çözümü için yani bizi de haberdar ederseniz bu konuda gerçekten e, elimizden geldiğince e, bu sorun ortadan, bu sorunların ortadan kalkması için girişimde bulunacağımızı söylemek istiyorum.
Başkanım, bu arada e, son günlerde e, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde personel sıkıntısı yaşandığı e, söyleniyor. E, bu konuda İşkur üzerinden personel alımı yapılacak mı başkanım?
Şu anda bayağı bir personel sıkıntısı olduğunu söylüyor.
Bu iki bin, iki bin yirmi dört yılı için şu anda alımlar bitmiş, bitti. Ben dün öğrendim. iki bin yirmi beş yılında, e, bir alım olacağını tahmin ediyorum sadece. Ama iki bin yirmi dört yılında Gençlik Spor İl Müdürlüğü ya da Gençlik Spor Bakanlığı nezdinde böyle bir personel alımı şu anda söz konusu değil.
Tamam, teşekkürler hocam.
Başkanım, personel alımı e, kura üzeri, kura olarak mı?
Kura, noter kurası.
Kura çekiliyor. Ne zaman olacağı belli mi?
Muhtemelen bugün duyuruldu. İşkur, e, hemen bu konuda düzenleme yapıp, çünkü bu çok kapsamlı bir şey olduğu için pek çok noterimiz bu kuraya şey yapmak istemiyor. Yani hatta bazen araya biz giriyoruz ya da işte ricacı oluyorlar falan. Noterler, e, çok böyle çok gelirde olmayan ve çok vakitler alan bu uygulamayı şey yapmıyorlar. Çok taraftar olmuyorlar. Bir de birçok noter bu uygulamayı bilmiyor. E, yani halbuki Noterler Birliği'nin kendi sitesinde çok güvenilir bir şeyleri var. Bir kura programları falan var. E, bunu herhalde bir noterle anlaşacaklardır.
Evet.
Ondan sonra, e, bu noterimiz aracılığıyla başvurular tamamlandıktan sonra, e, kurası çekilecek. Ben, e, şöyle bir bakayım. Bize en son gelen, e, şeyde durum nedir? E, hemen bir göz atıp şey yapayım. Yani bu, e, gerçekten böyle tarafsız, efendim kayırmasız, e, insanların içine sinen bir şey, bir, e, model. Böyle devam eder inşallah. Şimdi şöyle ifade edeyim. üç yüz on kişilik toplum yararına programlar düzenlemesi için ödenek tahsisi yapılmış. E, otuza dokuz tarihinde noter kurası için seçim yapılması yapı planlanmakta. Yani otuza dokuzda kurallar çekilip şeyler başlıyor. Yani muhtemelen bir gün sonra da bu arkadaş da işe başlayacaktır. Yani bu, e, ilimizdeki okulların, e, rahatlayacağı bir şey, uygulama olacak. Yani bu konuda bence bu konuşulanlar gündemden kalkacak inşallah.
Merkez için mi yoksa tüm Afyonkarahisar için mi üç yüz on kişi?
Afyonkarahisar.
Merkez.
Hı? Ama tabii İYÜP'ten alınanlar da var ya, onlar takviye olacak aslında. Yani onlar devam ediyor onlar. Haftanın üç gün onlar, onlar olacak. Bunlar yani tam gün çalışacak olan üç yüz on kişi. Yani, e,
Her okula bir kişi falan düşecek galiba.
yani şöyle, e, zaten şu an okulların müstahdem şeyleri var. İYÜP'ten takviye edildi. Bir de T Y P'den takviye edilmiş olacak. Yani bu zaten her okulda bunun, buna ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü bir ihtiyaç, e, şey yapıldı, talebi oldu. Ona göre bu rakamlar belirlendi. Yani uygulamada görürüz. Dediğim gibi AK Parti bu konuda, e, son derece hızlı refleks verebilir. Yani yine bir sorun çıkar, bu problem çözülmezse ta-, tahmin ediyorum yine, e, ekstra bir çözüm düşünülür. Ama yani artık o İYÜP'ten sonra, e, ortaya çıkan şey eksiklik buydu. Ben artık yani bu sorunun ortadan kalkacağını zannediyorum.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.